Evet arkadaşım, şimdi senden değerli yorumlarını rica edeceğiz. Şimdi biz bu aracı satın almaya çalışırsak bizim 100 kilometrede yakıtımız ne olur?
O kullanıma göre değişiyor aslında ama 100 kilometrede şehir içi ortalama 4 litre, şehirler arası yolda gidersek içten yanmalıyı daha fazla kullandığı için 5,5-6'ları bulur.
Ve Yani şehir içi bu alan arkadaş işe gitmek için, işten evine gelebilmek için 5,5-6 litre civarı bir yakıt tüketimine sahip olacak. Doğru mu?
O şehirler arası. Şehir içine bakarsak 4 litre. Evden işe 5,5-6 litre, uzun yolda sürekli içten yanmalı motor çalışacağı için o zaman 5,5-6 litrelere çıkıyor.
He, uzun yol yaparsa.
Ama şehir içinde kullanırsa 4 litre.
Anladım. Anladım. Peki bu arabanın bir dezavantajı var mı? Ya şu huyu da çok kötü. Keşke bu huyu olmasaydı daha iyi olurdu diyebileceğin.
Yani klasik 1990'lardan 99'lardan beri Toyota'nın en şeyi kaportasının ince olması, sacının ince olması.
Yani bu
Dezavantajı başka yürüyen aksamı, motoru yoksa güvenliği hiçbir şekilde arz edilemez.
tamam. Yani dezavantajdan kastın şimdi kaportası ince olmasının sebebi yol giderken yol sesi içeriye çok mu geliyor? Yani bunu mu demeye çalışıyorsun aslında?
120 kilometreden sonra sol ve sağ, yani A ve B sütunlarından rüzgar sesinin fazla alması dezavantajı.
Direklerden yani ön direklerden rüzgar sesi fazla geliyor.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
O da aynalardan dolayı olabilir mi?
Doğrudur.
Yani he, kronik.
Yok, bunlar da kronik. Toyota Corolla'nın bu kasasında 2019'dan sonra üretilen, yani 2024-25'leri daha sürmedi ama bütün form sitelerinde de söylenen bu. A ve B sütunundan 120-130 kilometreden sonra ses gelmesi.
Anladım. Anladım. Peki şimdi bu arabayı, bu aracı alacak olan kişi neye dikkat etmeli? Kaportasına mı, elektrik motoruna mı, içten yanmalı motoruna mı? Tabii ki bahsettiğimiz araç Toyota. Kolay kolay sanayiye sokmayan ama insanların aklında hala şöyle bir ön yargı var. Elektrikli araba ben almam.
Yok. Şimdi öyle bir
Anladın mı? Ha, bu bir arıza çıkarttı mı sana 220 bin kilometre içerisinde yani?
yok. En ufak daha sanayi yağ bakımından harici hiç girmedik.
Girmedin değil mi?
En ufak.
Peki elektrikli motorun bakımı yapılıyor mu? Ya yaptırdın mı? Nedir?
Elektrikli motorun bakımı değil de elektrikli motorun soğutma sıvısı. Aynı bizim antifriz gibi elektrikli motorun da bir soğutma sıvısı var. Onu sürekli kontrol etmesi gerekiyor. Artı arka koltuklarda aküler var. Jel aküler.
Evet.
Bu hibritin aküleri. Onların filtresi. Filtresini her bakımda değiştirmesi gerekiyor.
Anladım. Yani biz şimdi aracımızı gezerken onları bize yerini gösterebilir misin peki?
Tabii ki de.
Şöyle Erso'cum sen geç kameraya istersen ya da sen yap, fark etmez. Şöyle şimdi ilk başta ön taraftan başlayalım. Yani burada bana
Ön tarafta aküyle alakalı bir durumumuz yok. Aküler bu şeyin altında. Arka koltukların alt kısmında.
koltuğun altında.
Evet.
Tabii biz müdahale edebiliyor muyuz buna?
Onu müdahale edemiyoruz aslında. Yani orada bir kapağı var. Yani şurada bir kapak var. Bak göstereyim. Kapak burada. Şurada bir kapak var. Bu kapağın içerisinde sadece iki tane vida tutuyor. Bu vidayı söktüğümüzde orada bir filtre var.
Tamam.
Filtreyi değiştiriyoruz.
Tamam. Aküler bagajda mı?
Aküler koltuğun altında.
Ha, koltuğun altında orada.
Koltuğu oraya biz hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz.
Tamam.
Sadece filtreyi değiştirebiliyoruz.
Biz müdahale etmiyoruz. Anladım.
Başka hiçbir olayımız yok.
Tamam.
Peki ben şimdi şöyle bir otursam direksiyona, bana birazcık modlarından, işte sürüş bakımından nelere dikkat etmem lazım? Bana onları gösterir misin? Şimdi biz şu an aracımız stop halde çalıştıracağız.
Çalıştır.
Start stopumuz var. Şuraya yaklaşırsan.
Buradan alayım mı?
Şöyle. Start stopumuza frene basarak bastık.
Elektrik aksamı geldiğinde zaten ready. Ready yazdığı zaman hazır demek. Şu an kapılarımız tabii
Açık olduğu için. Ha, içeriden alman lazım.
Bineyim içeriye. Tamam.
Şu an kullanıma hazır vaziyetteyiz.
Şu an kullanıma hazır vaziyetteyiz.
Evet.
Aracımız 218.500 kilometrede. Aracımız 1.8 Dream paket Toyota Corolla Hibrit. Aracımızın zaten direksiyon panelinde anlattığımız sol taraftaki menü tuşları, ses açma, kapatma, sağ tarafta hız sabitleyici, mod tuşlarımız gibi.
Evet. Şöyle seni çok kısa bir kesebilir miyim?
Tabii.
Şu an ben ilk defa yine söylüyorum, hibrit bir aracın koltuğuna oturdum. Araba çalışıyor değil mi?
Şu an çalışıyor. <laughs> Şu an inanılmaz ama
Yani hiçbir şekilde hani motor sesi yok. Hatta şöyle bir geri vitese takayım. İsterseniz siz de izleyin. Geriye taktım. El frenini kendi indirdi.
kamera otomatik geldi.
Şöyle araç evet hareket etmeye başladı.
Evet. Aracımızda en ufak içten yanmalı motor devreye girmediği için, çalışmadığı için işte bu da bir teknoloji harikası olmuş oluyor.
Evet. İnanılmaz bir şey.
Bunda teknolojiye para ödemiş oluyorsunuz. Aldığınız zaman bu araçta teknoloji paketine full. Vites modlarımız var. Bu arada P, R, N, D, bir de brake modumuz var. Brake modumuz aküleri şarj etmesi için, yani brake dediğimiz fren sistemi normalde.
Şu B modu değil mi?
Evet.
Onu sürüş esnasında göstereceğiz zaten.
Evet. Yani kamyonlardaki rötardar sisteminin bir nevi araçlara adapte edilmiş ama brake daha hızlı şarj ediyor ve bu araçlarda balata değişimi 100.000 kilometrede bir olabilir kullanıcı tabii.
Evet. Aynısı. Aküleri doldurması maksadıyla tasarlı. Anladım. Fren balatası.
Sürekli onu kullanırsa bilinçli şekilde.
He, motor freni yaparsa frenden yemez.
Yani aracı freni kullanmıyor.
Aynen, süper.
Viraja girerken sürekli B'ye aldığı zaman ben mesela 70.000 kilometredir B ile kullanıyorum. Viraja gireceğim zaman, duracağım zaman D'den brake mod alıyorum.
Hiç peki yani viteslerle bu kadar çok sık oynaman araca bir arıza verdi mi?
Hiçbir arıza vermedi.
Vermiyor.
Hiçbir arıza vermedi.
Vites değiştirirken frene basmamız gerekiyor mu? Yani D'den B'ye geçerken.
Yok, hiç.
Yani hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
Onunla hiçbir şeyimiz yok. Burada bir mandalı var arkasında.
Direkt mandalla kullanabiliriz.
Mandalla
Çok teşekkür ederiz. Beni bir alabilir misin? Arkadaşımız bize aracını emanet ettiği için teşekkür ederiz. Sürüş esnasında da size gerekli bilgileri, brake modunu, işte ev modunu, yani full elektrikli modunu ve içten yanmalı motor nasıl devreye giriyor onlardan bahsedeceğiz. Hadi sürüşe geçelim. Evet, şimdi Toyota 1.8 Corolla hibritimizin sürüşünü test ediyoruz.
Sürüşü test ettiğimiz esnada elektrikli motorla içten yanmalı motorun hangi sıklıklarla devreye girdiğini görüyoruz. Şu anda elektrikli modu devrede. Birazcık böyle rampa yukarı çıkarken gaza bastığımız zaman içten yanmalı motor devreye giriyor. Ben de ilk defa tecrübe ediyorum bu aracın sürüşünü. Gayet keyifli. Şimdi içinde zaten direksiyondaki kumandalardan çok bahsetmeye gerek yok. Ses açma, kapatma, efendime söyleyeyim menüden yukarı aşağı inme. Drive modu ve EV modu.
EV mod, EV mod elektrikli mod.
Evet.
Yani araç 60 kilometre altında EV modu açıksa direkt elektrikli modda şu anki gibi.
Şöyle göstereyim.
Gaza çok hafif basarsan, yani gaz tepkimene göre gaza biraz sert basarsan içten yanmalı motor devreye giriyor.
Yani ha EV modunu devreye soktuğumuz zaman
EV motoru kapatırsan direkt içten yanmalı motorla çalışıyor araç.
ha direkt motor.
Direkt EV
Peki tam gazı köklediğimiz zaman ikisi birden desteklemiyor mu?
destekliyor. Zaten burada görüyoruz bak.
Ama EV modunda kapattığımız zaman hiç elektrik girmiyor.
Elektrikli motor, onu denemedim açıkçası şimdi yanlış.
Deneyelim o zaman, herkesin bilgisi olsun.
Ekranda EV mod.
Tamam.
Dur. Bir saniye, eko sürüş. Evet, hangisi? EV mod bence bu hızlarda değil, biraz daha düşükken mi basacağız?
Tamam, ayağım gazdan çektim. Ha iyi, EV mod diyor. EV'de şu anda.
Ha, EV modu açıp kapatıyor. Şu an açık EV modumuz.
Tamam. Şu an elektrikli motordayız.
Bas bakayım. İptal etti bak.
Ha, yani ne demek oluyor bu?
Ne yazdı? Dur, biz de okuyalım.
EV modu devre dışı bırakıldı.
EV mod kullanılmıyor. Hız aralığı aşıldı.
Ha, EV modu o zaman şöyle diyeceğiz. EV modu sadece elektrikli mod.
Yani tabii hafif basacaksın ama.
Ha, aynen.
Hızlı bastığında direkt.
Şöyle bak, mesela gaza dokunuyorum. Kaçta gidiyoruz? Şehir içi 60 km hızla gidiyoruz. Ve komple bataryadan, yani hibrit motordan <laughs> gücümüzü sağlıyor.
Evet.
Şu an birazcık daha gaza dokundum. Bir hafif rampa yukarı çıktığımız için içten yanmalı motor devreye girdi. Yani EV modunda test etmiş olduk bu esnada.
Evet.
Aracımızda hiçbir trim sesi yok. Yani bunu size şiddetle tavsiye etmemin sebebi de budur yani. Hiçbir şekilde trim sesi araçtan gelmiyor ve yollar bozuk yollar ama yine de trim sesi sıfır yani.